Evet, buradaki örneğimizde de arkadaşlar bir eğik atış sorusu. Diyor ki H yüz elli beş metre olduğuna göre diyor bu cisim x eşittir kırk metre mesafeye düşüyor diyor. E, bu cismin beş saniye sonra yere çarptığına göre atılış hızı yani ilk hızı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada bilmemiz gereken bizim ne var? Burada bilmemiz gereken hemen önce bu cismin x ve y bileşenlerinin hızlarını bulmamız gerekiyor. Hızlarını bulmamız gerekiyorsa h eşittir v sıfır çarpı t artı bir bölü iki gt kareden E, ve x eşittir vx çarpı t'den bu formüllerimizi kullanabiliriz. X eşittir vx çarpı t'den x'imiz kırktı arkadaşlar. Vx'imiz bilmiyorum çarpı beş saniyede geliyormuş. E, beş saniyede geliyorsa x'imiz sekiz saniye. Yani burada iki bileşeni ayırırsak şurası vx bileşenimiz, şurası vy bileşenimiz. X hızımız sekiz metre bölü saniyeymiş. E, arkadaşlar sekiz saniye metre bölü saniye ise o zaman y'yi e, h'ın h'tan neyi bulurum? V sıfır yani buradaki V Y hızını da bulurum. H'ımız yüz elli beş metreymiş. V Y çarpı T artı beş T kareden V Y hızımız da altı metre bölü saniye oluyor arkadaşlar. E burası sekiz metre bölü saniyeymiş. Burası altı metre bölü saniye ise o zaman ne diyoruz arkadaşlar? Bu cismin hızı da on metre bölü saniyedir diyeceğiz. Evet, şimdiki örneğimizde de arkadaşlar yine bir eğik atış sorusu. Bu da geçmiş yıllardaki çıkmış bir soru. Ee, önceki sorumuzda şuradan atılıyordu cisim. Bu sefer belli bir yükseklikten bırakılıyor arkadaşlar. Diyor ki T sürede aldığına göre K L yolunu T sürede alıyormuş. T süre demek ne demek arkadaşlar? bir saniye demek. Yani buradan buraya bir saniyede geliyorsa buradan çarpıp gitmesi demek on metre bölü saniyelik bir hız demektir. E cismin o zaman L noktasında çarptığı andaki hızı on metre bölü saniye olacak. E o zaman yine açı kırk beş derece olduğu için burayı ne yapıyorum? Şurası H, şurası X ise H X'e her zaman eşittir diyorum. E H'ımız beş T kare, X'imiz de V sıfır çarpı T'den on çarpı T, beş T kare eşittir on T'den T eşittir. Kaç olur arkadaşlar? iki saniye olduğunu gözlemleriz. Buradaki örneğimizde de arkadaşlar yine bir eğik atış sorusu. yirmi beş metre bölü saniyelik bir hızla bir cisim e, atılıyor arkadaşlar. otuz yedi derecelik bir açı yapmış. Uçuş süresi nedir? H max nedir? X menzil nedir? Ben size bunu nasıl öğrettim? Her zaman arkadaşlar yapmanız gereken olay şu. Bunu sanki e, serbest düşmeymiş gibi bulup sonra da yataydaki hız olarak hesaplayabilirsiniz demiştim. Şimdi arkadaşlar burada cisim e, otuz yedi, yirmi beş metre bölü saniye hızsa sin otuz yedi kosinüs otuz yediden e, y hızımız on beş metre bölü saniye, x hızımız yirmi metre bölü saniye çıkar.
E, çarptığımızda. on beş ne demek arkadaşlar? Yani buradan buraya bir buçuk saniyede gelmesi demek. E bir buçuk saniyede de buradan buraya giderse uçuş süremiz ne kadar? üç saniye olduğunu gözlemleriz. X menzil ne demekti arkadaşlar? X menzil demek e, Vx çarpı T uçuş demekti. O zaman Vx çarpı T uçuştan yirmi çarpı üçten altmış metre olduğunu gözlemleriz. H max dediğimiz arkadaşlar çıkabileceği maksimum yükseklik. Onu da V sıfır Y kareden V sıfır Y'nin karesi bölü iki G'den on beşin karesi bölü yirmiden on bir nokta yirmi beş metre olduğunu gözlemleriz. Evet, buradaki örneğimizde arkadaşlar bize bir e, serbest düşme sorusu vermiş. T bir bölü T iki oranı iki olduğuna göre H bir bölü H iki oranı nedir diye soruyor. Şimdi ne yapacaktık arkadaşlar? T biri iki alacağız. T bir, e, T ikiyi kaç alacağız? bir alacağız. O zaman buradaki geçen süre iki T, buradaki geçen süre T ise o zaman burada ne vardı? H üç H var. Aşağıda da bir saniye olduğu için arkadaşlar burada beş H'ımız var. E o zaman ne olur burayı toplarsam dört H olur. Aşağısı beş H olduğu için dört bölü beş olduğunu gözlemleriz. Şimdi arkadaşlar sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda yüz yirmi beş metre yükseklikten serbest düşmeye bırakılan cismin hareket süresini ve yere çarpma hızı nedir diye soruyor. Bunları tabii ki yüz yirmi beş metreyi H, üç H, beş H'tan belki yazmanız zor olabilir. O yüzden hemen formülde kullanabilirsiniz. Neydi formülümüz? H eşittir bir bölü iki G T kareden arkadaşlar yüz yirmi beş eşittir beş T kare, T kare eşittir yirmi beşten T eşittir beş saniye olduğunu gözlemleriz. Şimdi arkadaşlar bir cismin hızını bulmak demek V eşittir G çarpı T'den olur. E, V eşittir G çarpı T ise G'miz kaçtı arkadaşlar? on. T'miz kaç? beş. O zaman buradan da e, yere çarpma hızının kaç olduğunu elli metre bölü saniye olduğunu gözlemleriz. Hareket süresi beş saniyeymiş ve cisim elli metre bölü saniyelik hızla yere çarpıyor. Bazen bunların işte son saniyede aldıkları yol veya son saniyede yerden olan yükseklikleri olarak karşımıza bu tip sorularda geldiğinde E, formülden e, yüz yirmi beş metreyi e, yani şu şekilde tek tek yapmanız da olabilir. Ama hocam ben öyle uğraşmayayım hemen formülden yapayım dersen e, formülde de yerine koyup bu şekilde çok rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz.